Bak yetenek hızı alamadık ya. Oha. <laughs> Ah ah. Video nasıl çekiliyordu? Video, video ve bu oyun nasıl oynanıyordu? Hey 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 hey. Bir şey de olmadı ki. Hani bir şey olunca sövmenin de haklı bir yanı yok ama <laughs> hiçbir şey olmadan sövünce de bir saçmalık yani. Bir elle topa gelmiş. Ben o zaman Q'mu açıyorum. Şu ilk Q'yu adam minyonların hepsinin canını azaltıp adama da hasar vuracak şekilde ayarlarsanız çok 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 güzel olur. Ben burada birazcık öğretici Maokai'ye gireceğim. Bak şimdi ne yapacağım. Uzun zamandır video çekemiyordum çünkü çünkü minyon alamıyorum. Ah, ah be. Yaklaş. Aldım. Oh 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 oh. Video çekemiyordum çünkü finallerim vardı. Normalde final haftasından önce ben video steklerim. Bir iki tane. Sonrasında onları perşembe gününde editler. Oğlum nasıl yedim ben onu? Hop aldım mı? Aldım. Sonrasında onları perşembe günü editler. Sonra bir hafta daha <laughs> takılırdım sınav dersler için.
Edebileceğiniz gibi işler öyle gitmedi.
Minyon olmak çok sert. Çok ters benim için. Niye buradasın ki? Niye buradasın ki? Sıçra attı lan. Güzel. Okey. Hareket hızı alalım ya, iyidir. Ya birebir de zaten İrelia'yı dövemeyeceğiz. Lee Sin geldi. Yine dövemeyeceğiz. Bir de adam çarpı var. Çok üstüne gitmeyelim. <laughs> Asist gelsin biraz. Neyse şu video meselesinden bahsetmek istiyorum. Bir haftadır video gelmiyor çünkü final haftası zorladı arkadaşlar. Zorlamasının sebebi derslerin çok çok zor olması değil. Çok fazla çalışma istemesiydi. otuz beş saat uyanık kaldığım oldu.
Ebelik.
Hop aldık onu da. Minyon kaçırmamaya ve konuşmaya aynı anda çok... Elayja sen nasıl yapıyorsun lan? Raşit abi nasıl yapıyorsun? Konuşurken nasıl minyon? Gerçi o adam orman dönüyor. Evet. Ben de orman, orman Maokai'yi çekeceğim. Şimdi finallerim bitti ve geri döndüm. Ama hala yüzde yüz free değilim. <laughs> Tam böyle bir cuma günü atacaktım normalde video. Hani dedim bari cumartesi atayım. Hop. Bir tane de vurduk mu? Bay bay. Takası birazcık önde tamamladım. Adam peksimeti var ama benim yok. O kötü. Hop. Bay bay. W hasar azaltma veriyor. O yüzden bastığı an çok da uzun durmayın. Pasif çekeceğim. Hop. Almayın lan, alma alma. Allah belanı. Geçen hafta bir kalktım. Gecesi gayet sağlıklıyken sabahına sağır olmuşum. Ya ne yapıyorsun sen? Bay bay. <laughs> Öyle bir giriş yok kanka, yapma. Tam da Lilia gelirken geldim. O adam ölmesin. Bizim Q bir de fazladan vuruyor. O yüzden adamlara yardım etmek hakkınız arkadaşlar. Biraz daha durmayayım ya. En azından ışınlarının gelmesini bekleyebilirim belki. Adamla dalavereye girmeden. Çünkü adam bir kilo önde benden <laughs> item olarak. Şu an taba bastığımızda öyle gözükmese de. Aa, oyunu oynamayı unuttum. Bak yemin ediyorum. Zaten LoL'e böyle video çekme amacı dışında girmekten nefret etmeye başladım son birkaç haftada. Eee? Sen uzaklaşsana bir. Adam bak ultisi. Oğlum item farkımız var. Ona rağmen. Aa, Lee Sin de bot side'da. İyi güzel. Lane'i ittirir bu lavuk. Ben de bu koridoru ittirsem. Base. Aa güzel. Tutturduk ha. İyiyiz ha. Q tutturmak <laughs> Maokai'nin gameplay'inin yarısı. Çünkü can oranla vuruyor. Yani A P'm yok. Kaç A P'm lan? yirmi yedi. yirmi yedi A P ne? Abone ol. Abone ol. Abone ol.
Hayır. Tamam. Maokai kule altı girilmesi en son gereken çarlardan biri. İki kişi değilseniz çok sıkıntı. En azından biriniz birisini net öldürebiliyor. Bu arada iki haftadır video atmıyorum ve merak ettim. Bir analitiğe gireyim. Acaba kanal ne durumda? Ölmüş mü? Kalmış mı? Ne durumdayız? Battık mı? Çıktık. Bu arada altı K olduk. altı K'yı beş K'dan altı K'yı geçme süreci çok hızlı oldu. Ben beş K'nın mutluluğunu tam böyle yeni yeni başladım. Bir anda baktım altı K'yız. Teşekkür ederim. Faruk'la çektiğimiz bu videolar on K'yı on geçmiş, böyle iki tane on K üstü video var. Ne yapıyorsun sen? Hop bay bay. Bak fideyi de patlattık adamın kafasına. Hayır! Alamadım. Senden bittin oğlum. Şahbet getir çabuk, şahbet getir. Ultim ya, manam olsa şu an ulti atacağım biliyor musun? Pasif çekeyim. Boştayken pasifinizi alın. Nasıl nasıl olsa skill kullandıkça geliyor zaten. beş saniye beş saniye azalıyor. Lee Sin her an böyle merhabalar A Q diyebilir. Hop yedirttik. Cana oranla vurması çok tatlı bu arada. Rakip kesinlikle onu fark et. Bak. Yani ne yapıyorsun ki kanka sen? <laughs> Lili her geldiğinde. Kime itiyor lan orası? üç, dört, beş. Ben gelmeyeyim, ben eşit ağırlıkçıyım. <laughs> Eyvallah. Adamın harbi pingi buff veriyor bana. <laughs> Yani adamla bir oraya bir buraya yaptık. Ben pasiften dolayı can yenileyebiliyorum ama onun öyle bir avantajı yok. Bu yüzden canlandırayım. Rünleri de göstereyim bu arada. Hop yüz doksan can çekmişiz ama az mı? Bir pot ne kadar veriyor? yüz elli mi? Yani bir pot gibi, bir pot kadar bedavadan öyle düşün. E tabi bu late'de bunun şeyi artıyor. Kanka kaç? Benim bir şey... Aa öldü lan. Lava bak. Aga. Sen öleceksin mi? Fideyi ye. Tamam. Bu öldü. Hadi ya bunu da ye. Bunu da keseriz. Neyse garanti alalım aga. <laughs> Garanti alalım. Bu maçı taşır mıyız? Taşır. Helal Abraha. O ne demek? Abraham Lincoln sen misin oğlum? Aga geyiğime, geyiğime dokundurmam. Geyiğime dokunmayın. Niye yazamıyorum bugün ya? Bu arada gerçekten final haftasından sonra elime klavye de değdi. Çok mutluyum şu an. Kuleyi domaltırsın mı? Öyle bir fetişim yok. Bu arada W'nun en kritik yanı biliyorsunuz ki hiçbiriniz bilmiyor. Skill dodge'lamak. Yani Maokai W'sunu sadece atılma amaçlı kullanmayın. Ben Irelia'nın orada E skill'ini atmasını bekledim, öyle tıkladım. Ki Lee Sin'i daha rahat yakalayabileyim. Hocam gün ateşi ne kadar vurmuş? Biraz vurmuş. Ya sen ne yapıyorsun? Hop. Bak full can çıktık. <laughs> Lane ittirme şu an. Gün ateşi aldıktan sonra lane ittirme o kadar kolay size anlatamam. Yani aa, G G. O zaman bir tane daha video geçelim. Benim yine sözüm yerde kesildi. Ama yok ne anlatacağımı bilmiyorum. Az önce Irelia'yı doğru nedeni tokatladık. Şimdi şu sopalı adam bizi tokatlayacak. <laughs> O kadar tutuştum ki Kozmik sezgi aldım. Işınlarım daha fazla gelsin. Bir de kurabiye yiyelim. Çünkü lane'de başka bir şey yapamayacağız büyük ihtimal. Kulenin altına minyonların bize gelmesini beklerek kurabiye yiyeceğiz. Maokai'yi toplu oynamanın handikapı bu birazcık. Yani oyuna etki etmeniz için bu kadar. Bir şey, hiçbir şey yapamazsın. Oyunu etki edemezsin. Şöyle söyleyeyim yani topta kasarak oyun taşıyamazsınız. Diğer eğer takım arkadaşınız kötüyse. Takım arkadaşınız iyiyse zaten oyunu kazanıyorsunuz. O yüzden topun hiçbir anlamı kalmıyor. Aslında bu Maokai ile alakalı bir şey değil. Top lane ile alakalı bir şey. Şurada yeni saldırı... Ana...
Siktir git. Sağ as, as, sağ, as, as, sağ, sağ, as. Şey, site, chatting. Lavuk Q açmış ilk. O zaman beni yakalayamaz diye düşünüyorum. Tamam sensin. Tamam. Şunu vuralım şuna. Gelmeden asırı atmamız lazım da. Pasifi de çektik. Ah be, minyon al alabilsem bile keşke. Trundle'a karşı elim ayağım dolanıyor. O kadar korkutucu ki ibne. Hop uzaktan zaten dürtmemiz lazım. Kemik zırhı varmış. Gider misin? Seni sevmiyorum. Burası benim özel alanım derken Shyvana. Ya bu adam E'yi açtığı an benim sağda sola zıplayabileceğim bir nesne yoksa çok sıkıntılardayız. Çünkü sopalayacak yani. Bunun counter'ı da yok ki anasını satayım. Tamam E'sini kullandı en azından. Şu buzdağı götümüze çıkması üzüyor. Ben alışık değilim çünkü. Kim alışık? Kim alışık? Nami oynayanlar, Yuumi oynayanlar alışık. Tamam şimdi peksimetimizi, kurabiyemizi yiyebiliriz. Adamın canını iyi azaltmışız bu arada. Q dediğim gibi cana oranla vurduğu için bu yirmi beşinciye söylüyorum. Ama rahatlatan bizi... Oh bak bir daha vurduk. Adam level atladı ona rağmen yedi. Bir daha yedi. Güzel. Q'suyla ne kadar can yenileyebiliyor acaba bu seviyede? Bir de ben Trundle olsam ben de canlandır girerdim bu arada. Bana E'sini kullanmadan çok zor yaklaşır. Bana yaklaşsana. Yaklaşsaydı kule altına atacaktım. Ki biliyor galiba. <laughs> Tezgah lan bu.
Tezgah lan. Lan!
Tamam. Vur hocam. <laughs> Güzel. Sıçramızı kullandık. Eyvallah hocam, bu ışınlarını da attı da. X P'yi nasıl içti benim Diana ya? Evet öldük galiba. Tezgah lan bu. <laughs> Tezgah lan bu. Allah kahretsin. Ya bir de Trundle'a gitti kill ya. Benim şimdi sıçram da yok. Sıçtık. O zaman ne yapalım biliyor musunuz? Ben pussy ass motherfuckers. Nerede lan o şey? Şu. <laughs> Tane daha pot alsak mı? Paramız yeterse alalım. Yani bu neye giderim bundan? Bakıyorum çelik yüreğe giderim. He, Shyvana hala burada. Ha, fide atarım oraya, sorun değil. Gözyaşı aldığımız için biraz daha rahat takılabiliriz. En azından size zor bir lane'i gösteririm. Az önce Irelia neydi amına koyayım öyle. Irelia'yı normal rünleriyle de böyle dürte dürte şey yapabiliyorsunuz. Çünkü size girmesi kolay değil. Q'la girerse ittiriyorsunuz. E'sini de W için kullanırsanız gayet de counterlayabiliyorsunuz aslında. Ama Trundle öyle değil yani. Dövüyor aga yani. <laughs> Karakter tamamen dövme üzerine yani. Bana yürüyor mu? Yürüyor vallahi. Ya bir... Tamam şunun etrafından değmeyelim şu çizgiye.
O bariyeri biraz yanlardan uzatma.
Lan alacağım dur. Karakter surf yaptı gördünüz mü? <laughs> Şimdi Trundle hem bir lane'i var. Ay kill'i var. Lane ama. Hem de minyon farkı. on dokuz milyon zaten bir kill'e eşit. Tamam slow'umuzu attık. iki tane minyon aldık. Girdi mi lan göt? Top lane. Dünyanın en eğlenceli. Tamam. İki haftadır video atmadığım için YouTube analitiğe bir gireyim dedim. Kanal ne durumda diye. Sonra bir baktım. Normalde videoda video atmadığım için günlük gelir beş lira kırk kuruş. yirmi beş gün beklersem bir zurna dürüm alabilirim. Yani genelde grafik o seviyelerde yani. Düz bir çizgi şeklinde. Ve bir baktım bir ara bir yükselmiş grafik ama normal bir yükselişi ben fonlanmışım galiba arkadaşlar. Bir baktım lan dedim video atmadım. O zaman gelebilecek iki şey var. Bir süper teşekkür. Diğeri üyelik. Tamam şuraya doğru yürüyelim o zaman. Hop kandırdım. <laughs> Haha. Sizi de kandırdım ama kusura bakmayın arkadaşlar. Olacak o kadar. <laughs> Fide var mı şurada da? Ben bunu keser miyim ya? Deneyelim mi hadi? Pot da bastım. Abi ihtimal var biliyor musun şu an? Ya çok iyileşiyorsun ama sen. Ultim bastın ya tüh.
Hop bay bay. Sıçra atar mısın ki? Hangimiz düz vuruşu iyileşecek? Bay bay. Oy çok zor. Ay ananı satayım. Ah. Bence şu an like attın, abone oldun. Olmazsan yani oh. Oh. Tamam. Şayvan da burada değil. Tam L B, L B de orada midde. Tamam güzel. Oğlum adamı çok güzel kestik. Bu arada tamamen hortlan pençe sayesinde. Adam çok minimaldi bu arada. Ya. Çok sevdim şu an kendi oynayışımı. Mükemmel bir Maokai. Tamam. yedi. yedi yedi yedi. W'nun ultinin süresinin bitmesini bekledim. Ben aldım. Nice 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 nice. Çok güzel ya. Bu arada karşınız bak sizin almanıza göre siz Maokai'yi unutun. Maokai'yi çarmar adam adam değil, tamam mı? Of, milyonları çok A S M R videosu gibi olmadı mı? Rahatlat, rahatlatıcı videolar. Maokai'yi siz oynamıyoruz. Top lane'inize Maokai geldi diyelim. Ne yapacaksınız? Abi gank atın. Bak yemiyorum. Maokai Q'sunu sonlarda iyi kullanamazsın. Kill yüzde doksan zaten size kalacak. Yani ormancılar için Maokai tam bir kill cenneti. Şu Maokai'yi gank atın. Yalvarıyorum. Bana da denk gelirse arada benim de işime gelir. Ayakkabım bile yokmuş ki oğlum. Ben bu adama karşı nasıl oynadım amına koyayım? Ayakkabısız bir şey değil mi? Ben bu adama karşı ayakkabısız oynayabilmek mükemmel bir muhabbet. Çünkü oynayamazsın normalde. Bir tane çelik yürek alabilir miyim? Hayır. I T'ye döndü. Senin çelik yüreğin ne zaman? Bir, biraz var. Şurada görebiliyorsun çelik yüreğin ne zaman tekrardan vurulabilir olacağını. Bilmeyen de varsa falan filan. Öğretici içerik dersiniz. Adamlar arada kemik zırhını alabilmek için hop. Bana atarsan o şeyi. Hop attım Q'yu. Ha adama ümit verdim. Tam bana döndü tak çaktım tokadı.
Benden adam olmazmış.
Bir daha vuracağım. Aa vuramadım. Yeri yürüdü. Bana ümit verdi. Ben sana ümit verdim mi daha önce? Aa ne yaptım lan? Totem atayım diye bir basayım dedim anlık. Hop. <laughs> Troll kentten çıkarız böyle. Abi Trundle'a karşı böyle oynayacaksınız. Yapacak bir şey yok yani. Karakter zaten şerefsiz. Siz de şerefsizlik yapacaksınız. Bir de yani tanklara karşı çok güçsüz değilsiniz. Q'nuzu paso kullanacağınız anasını satayım. Ve adama Q atmak için illa W atmanıza gerek yok arkadaşlar. Arkadaşlar ben size Q atacağım zaman Q, Q zaman demiyorum.
Şu an şakanın sırası değil.
Hop vurdum. Kemik zırhını da aldım. Nice. Yaklaş bana da bir Q atayım be. Senin devrin geçti aslanım. Senin devrin geçti. Ben sana bir çelik yürek alabilir miyim? Aa değiyordu az daha. Oğlum çok iyi anan. yirmi beş tane kule yemeseydim önde olabilirdim biliyor musunuz lane'de? <laughs> Al işte. Oğlum amacın ne senin? Bana gireceğim mi girmeyeceğim mi? Ümit verme bana. Ara P D R okuyanlar bir like atabilir. Bay bay. Oğlum adam ümit verip verip <laughs> akıl sağlığım iyi değil. Attım ultiyi. Adam ben ben alayım ben alayım mı? Allah kahretsin. Seni sevmiyorum. Ben bu adamı keserim şu an.
Sen niye çelik zırh, çelik kemik zırhım var? Çelik zırh ne ya? Ben sana dive atar mıyım? Dive dive. Çelik yüreğim geliyor mu? Çelik yürek de gelmiş. Bak tam gelecekken. <laughs> Kule iti tam bana vuracakken W atın ki bir tane kule itini mislesin. Bak bunlar hep taktik. O bak iki tane seviye atlattım şimdi. Az önce bana videonun başından beri, videonun başından son bir beş dakikadır bana sövüyor olabilirsiniz. Şu level atlattı artık amına koydum manyağı. Level arttırmadan yani iki tane skill point art arttırmadan karakteri kestik yani. Daha ne yapayım ben? Hatta ruh, yani ruh gömleği alayım ben. Ya oğlum bildiğin dom dominasyon kurduk şeyin üstüne. Artık şeylere gitmem lazım. Direklere, carta curta. Ne oluyor öyle? Boş ver. Top lane'den yarmaya devam edelim. Ne oluyor lan orada? Abo, kaya gibi. Ben seni çal çalarım. Aa, çaldım mı? Çalamadım. Tüh. Bir heyecanlandım hafif, fark ettiniz mi? <laughs> Ne oluyor öyle? Malphite her ben bota baktığımda ulti atıyor lavuk. Şunu artık bir dönüştürsek mi? <laughs> Adam çürümüş bağırıyor bana beni dönüştür. Ruh gömleğinden sonra alalım.
Bir gecede yarım
Şimdi bu dönüştürülmüş gözyaşı siz her bir C C attığınızda rakibe size kalkan sağlıyor. Ve ruh gömleği aldığınız zaman da bu kalkan miktarı da artıyor alacağınız. Çünkü iyileştirme ve kalkan etkilerini arttıran bir. Ne oluyor orada? Ananı satayım. Neyse ben bu top bot ittiririm. Kimse de gelemez bana. Lan top kule gidiyor. Alo kule gidiyor. Ben midden mükellefim artık arkadaşlar. Şuraya bir görüş atalım. Kumpasa gel. Tezgah lan bu. <laughs> Kumpasa gelmeyelim. Hacı ejder varken bir bot site'a mı odaklansak? <laughs> Adamlar hani iki ejder. Sıkıntı mıkıntı çıkar. <laughs> Anatema. Üzümlü kekim. Seni niye kaldırdılar oyundan? Neredesin ya? Bak yazıyorum çıkmıyor. Üçüncü item olarak yaklaşan kış. Oradan sonra bir son kış. Bu. Bu bunun donmuş hali. Bak şurada var. Geliyorum. Aha. Benden önce bir lavuk, benden sonra bir lavuk gelecek. Ha bu lavuğa da vurun. Çelik yürek hangisinde var? Şu şu. Ananı avradınız. Ya Allah seni kahretsin. Neredesin ya? Ya üf. Sıkıcı adam, sıkıcısın. Gittin kuleye öldün, ne oldu? Ben senin şimdi alev ruhlarını sikimi de süreyim de alev ruhlarını. Ha öyle diye. Attım ben bir ulti. Geliyorum. Tamam bu lavuğu keseriz de. Ya insan mısın be? Yardım salla, çelik yürek dahi alamadım. Vlad tapa gitsene be gülüm. Vlad tapa yalvarırım tapa git. Bak seni savundum. Onurunu savundum. Dignity'ni savundum. Bu arada A Y T T Y T geçti. Ben o yüzden aslında video atmadım. İzlemeyin de ders çalışın diye yazdım. Son gün biyoloji A Y T biter mi? Bitmez ki. Bakın sekiz yüz beş olmuş canlandır. Rünlerin bir işlevini görüyorum. Ben normalde hop ah. Aldım. Aldık bunu. Lan insan değilsin sen, nasıl vuruyorsun ya öküz herif. Ya yeter, gel gel buraya. Malphite gör lan bunu. Malphite gör oğlum bunu. Nice. Benden öyle bir kere kaçarsın, iki kere kaçarsın. Üçüncü de Malphite ananın cebine atlar. Bunu ayıp kibar nasıl söylerim ki? Malphite, Mal, Malphite götüne atlar. Evet. He bu arada aklımda bir fikir var. Video fikri. Oğlum ben videoları bir şey cümleye başlıyorum ve o cümle unutuluyor gidiyor yani bir <laughs> aksiyonda. Aklımda video fikri var. Bana ilk zamanlarda tavsiye edilmiş. beş elementin videosunu çekti abi. Abi sen avatar mısın? Değilim. Demişler Brand, Maokai, Malphite, Nami. Bunlar ateş, su, toprak, tahta. Toprak, Malphite, Nami, su. Brand <laughs> galiba ateş. Tahta benim de. Beşinci bir element olarak ne bulabilir bilmiyorum.
Lee Sin de avatar herhalde. Öyle bir şey oldu. Lee Sin avatar kostümü çıksın diyenler artı bir. Evet, sen ne yapacaksın? Ya senden nefret ediyorum. Biriniz bana kiss alın ya. Ben video çekiyorum. Sen çek videoyu hadi. Oyun burada biter. Düşük yerden çıkmak için Maokai oynayın. Ben de nasıl oynanacağını az bir şey göstereyim. Ya Trundle'a karşı bile adam kötü de oynamadı. Öndeydi, önde başladı. Daha ne yapabilirim? Ben neyi gösterebilirim? Hop yedim skill'i. Yanlışlıkla oldu tabii ki. Çelik yüreğimi aldım ve ölmeye girdim. Aa, ben kuleye hala tank diyorum arkadaşlarım vursun diye. O yüzden yani, yoksa C C ile alakası bir alakasız bir durum. Aa, aa. Hmm, A P Malphite'den fazla vurmuşum. Hmm, Vladimir bir A P carry'den fazla vurmuşum. Yeterli. Trundle'dan daha işlevsellik. Bu önemli olan dediğim gibi. Zaten <laughs> siz taşıyamazsınız. Takımın iyi olması gerekir. Bu arada küçük bir parantez. E, Mehmet Emin Karakaya ilk çarpık trend rolünü alan şahıs. Mehmet Emin Karakaya'ya teşekkür ediyoruz ve bye bye.
Evet, videodan keyif aldıysanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ve şu anda ekranda aynı minvalde bir başka video görüyorsunuz. İsterseniz onu da izleyebilirsiniz. İyi seyirler, bay bay.